Evet arkadaşlar, bugün InShot uygulamasından nasıl video çekilir onu öğreneceğiz. Uygulamaya giriyoruz. Burada video var, fotoğraf var, kolaj var. Ben videoyu göstereceğim için videoya giriyorum. Yeni artıya basıyoruz. Sonra buradan malzemeye girdiğimizde burada istediğimiz herhangi bir şeyi seçiyoruz. Tabi bulut olmazsa seçebiliriz. Bunu seçtim ben. Ben bunu seçmek istemiştim. Sonra buradan istediğimiz şeylere giriyoruz. İstediğimiz şeyleri yapıyoruz. Sonra buradan malzemeye tekrar geçiyoruz. Çıkışa geliyoruz. Yani sona. Buradan istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Ben bunu seçeceğim ve tamam diyorum. Şimdi videoyu izleyeceğiz. Hadi. Evet arkadaşlar, videoyu başlattım. Benimki böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıkışa basıyoruz. Şimdi çıkışa bastığımızda buradan istediğimiz şeyi yapıyoruz işte. Sonra ben dışa aktar yapıyoruz. Dışa aktara basıyoruz. Durun arkadaşlar, bir sorun çıktı. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim. Şimdi burada bunun 100 olmasını beklemeniz lazım. Merak etmeyin, kısa sürüyor. Ama ben sizin için durdurup hemen Evet arkadaşlar. Sonra istediğiniz şeye yüklüyorsunuz. İster YouTube, ister e-mail. İşte burada olan her şeye yükleyebilirsiniz videoyu. Ben YouTube'a yükleyeceğim. Sonra o YouTube'a geliyor. Buradan. YouTube'a geliyor. İşte buradan sonraki diyorsunuz.
Ben yüklemeyeceğim için siz şey yapın, tekrar sonra gidiyorsunuz. Ve videonuz yüklenmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.